Hımını hımını, şıpırı şıpırı. Çok huzurluyum. Pıkırı pıkırı.
Zekai, öğlen ne yiyeceğiz? Ha? Ne yapıyorsun öyle?
Ayı dede meditasyon yaparken kafasına bir şeyler koyuyorum. Bakalım ne kadar yükseğe çıkabileceğim.
Hımını hımını. Sinirlenme. Sinirlenme.
Bu ütüyü de koyalım.
Ayı dede seni ortadan ikiye bölecek biliyorsun değil mi Zekai?
He, kesin böler. He tabii tabii. Şu bowling topunu koyalım. Tam da kafaya düşmelik.
Sinirlenme. Sinirlenme.
Bir tane de küvet koyalım.
Sinirlenme.
Bir tane de babaanne koyalım.
Kimin babaannesi bu?
Bilmem.
Biraz da araba koyalım.
Eyvah eyvah, sallanıyor.
Herkes kaçsın!
Tamam yeter bu kadar, ben kaçan
Sinirlenme.
Düşüyor.
Huzur kalkanı.
Oo, Ayı dede yeni hareket açmış. Bitti mi hepsi?
Dedişko'nun yeni süperi efsoymuş.
Babaanneyi de boşuna koyduk iyi mi? Hı? O ne o? Aa! Oh! Ay.
Ha? Zekai? Zekai!
Zekai çok zor durumda.
Hı?
Sistem aşırı ısındı. Sistem aşırı ısındı.
Aşırı mı?
Evet aşırı.
Çok iyi oldu buna. Hak etti, hak etti.
Bir el atın da tamirciye götürelim şu garibanı.
Böyle bir kombi ilk defa görüyorum.
Abi kombi değil zaten, robot bu.
Şimdi abi ben kombilerle ilgileniyorum normalde. Petek metek kalorifere de bakıyoruz ama bunun nesine bakacağım?
Çok ısındı. Duman muman çıktı. Sana getirelim anlarsın dedik.
Teknik servise götürecek paramız yok kardeşim, anla işte.
İçerisi aslında kombiye benziyor. Bunun kombi olmadığından emin...
Abi kombi değil, sorma bir daha.
Bence anakart yanmış abi.
Nereden anladın?
Robot 2 saattir yandım anam yandım anam diyor.
Yandım anam, yandı kartım. Yandım anam, yandı kartım.
İşte anakart besbelli.
Of, nasıl bir saçmalığa düştük.
Tamam başkan, kaç para bir anakart?
Çok para. Gel kulağına söyleyeyim.
Hı?
15 miş trilyon milyar dolar yeteli.
O ne be?
O kadar çok para ki adam bile söyleyemedi.
Anakart çok paraymış. Nereden bulacağız o kadar parayı bilmiyorum.
Anakart yerine oyuncak ördek koysak olur mu?
Dene bakayım.
Yok, olmadı.
Çekilin.
Oo, şu paralara bakın.
Affedersin, nerede dağıtıyorlar bu paraları?
Kuppa Zuppa gezegeninde.
Kuppa Zuppa mı?
Evet, ama size bir tavsiye. Sakın oraya gitmeyin. Çok tehlikeli.
Tehlike lafını duydunuz mu?
Evet.
Sakın gitmeyini.
Evet.
Öyleyse.
Evet.
Saf mısınız?
Evet. Hayır.
Yürüyün öyleyse. Zekai'ye anakart parası bulmaya gidiyoruz.
Evet.
Bu koku da ne?
Ayı dedenin çorapları parti yapıyor sanırım.
Çöpleri atmamışlar.
Affedersiniz, siz görevli değil misiniz? Niye çöpleri toplamıyorsunuz?
Çok sinirliyim. Aşırı depresifim. Çok aşırı mutsuzum.
Tükürmeden konuşabilir misiniz? Çok sağ ol canım ya.
Mutsuzum, mutsuz.
Siz niye geldiniz buraya? Gitseniz evinize.
Biz bu garibana yardım için geldik. Acındırsana oğlum kendini.
Ben acılar çocuğuyum.
Affedersin, burada para dağıtıyorlarmış, doğru mu?
Çok mutsuzum. Bana bir şey sorma.
Çöp de toplamayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım. Yoğurt diye de bağırmayacağım.
Zaten niye öyle bir şey yapıyorsun?
Sana mutsuzum dedim ya.
Çok mutsuzum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hayır, hayır, çok gerginim.
Çok mutsuzum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Çok gerginim.
Herkes aşırı gergin bu gezegende. Çok ilginç.
51 bölümdür görmediğimiz şey kalmadı. Bu mu ilginç geldi sana? Konuşan kara delik gördük, kara delik.
Eğer o parayı kazanmak istiyorsanız benimle gelin. Ayrıyeten ben de mutsuzum, bunu da bilin.
Yürüyün hadi gidelim.
Yandım anam, yandı kartım, yandı anakartım.
İşte geldik. Sen, Ayı abi, şu işaretin üstüne geç bakayım.
Oğlum bir sakata gelmeyelim.
Bütün bu oklar ve yerdeki çarpı işareti. Her şey normal görünüyor.
Aşırı normal.
Hiç şüpheli bir şey yok.
Aşırı şüphesiz.
Hazır mısın Ayı abi?
Neye hazır mıyım evladım?
Buna.
Ha? Onlar ne ya? Birce, benimle gelsene.
Geleyim de Zekai ne olacak?
Ya bırak takılsın o burada. Yürü yürü.
Karpuz kebap, yemesi sevap.
Şimdi sinirlendim işte. Gel bakayım buraya. Hı? Bu Cigo parası.
Ya geri dön şimdi yerine. Otur oturduğun yerde.
Para bu. Eğer bundan yüzlerce toplarsam yapay zekayı anakart alabiliriz.
Yandım anam, yandı kartım.
Senin için dayanacağım Zekai. Sinirlenme ayıcık.
Obala, hibala, baba baba baba.
Kablo burada bitiyor.
Ve süper korunaklı, içine girilmesi imkansız, aşırı sağlam bir sığınak karşımıza çıktı. Tekmelerim hazırlanın.
Yo, kapı açık. Ben girdim.
Ama ben bu tekmeleri hazırlamıştım. Pa, pa, pa! Tamam, en azından boşa gitmedi.
Baba ba, hülala, baba ba.
İşte kablo burada bitiyor. Bakayım. Bir adet bilgisayar, bir adet kurgucu.
Nasıl anladın?
Kurgulanmış bakıyor ve bir yönetmen. Onu da kahvesinden, flöründen tanıdım.
Hop! Siz ne yapıyorsunuz burada?
Kurgucu klavyesi.
Kapa!
Ne yapıyorsunuz burada gizli gizli? Çabuk anlatın yoksa arkadaşım tekmeleri salacak.
Tekmelerim çok kızgın.
Lütfen tekme verme ablacığım. Anlatacağım. Bakın siz de fark etmişsinizdir. Gezegenimizdeki herkes uzun zamandır çok gergin, çok mutsuz. Nedenini bilmiyoruz.
Kurgucu mouse'u.
Halkımızın bu mutsuzluğunu tek bir şeyin azalttığını fark ettik. Bu televizyon şovu.
Nasıl ya? Ayı dede şu anda televizyon şovunda mı?
Hem izleyen halkımız bir nebze mutlu oluyor, hem de katılan yarışmacı para kazanıyor.
Hı? Zekai'den yardım sinyali geliyor. Hadi gidelim.
Kurgucu monitörü.
Yeter ama.
Ay, ne oldu bana ya? Her tarafımda sırılsıklam. Ay, hiç sevmem. Çok mutsuzum.
Ha, Zekai!
Ne var? Ne var?
Zekai, kendine gelmişsin. Nasılsın?
Bu seni niye ilgilendiriyor acaba? Hayırdır?
Hoppala! Bu ne tavır Zekai?
Bilmiyorum. Bu suya düşünce ateşim söndü ama bir yandan da beni çok mutsuz yaptı.
Bir düşünelim. Siz de düşünün bakayım.
Evet, doğru. Bu suyu içen halk mutsuz oluyor.
Wow, wow. Peki neden? Bu suyun sorunu ne?
Hı? Şu varili gördünüz mü? İçindeki sıvı suya karışıyor.
Mutsuzluğun sebebi bu sıvı olmalı.
Ha, bu.
Yönetmenin fuları ve kahvesi.
Her şeye burnunu sokan çocuklar da buradaymış.
Demek siz halkı mutsuz edip televizyon şovunu yapıyormuşsunuz.
Reytinglerden de para kazanıyordunuz demek.
Çok akıllısınız. Gözlükleriniz nerede?
Hayır, gözlükle akıllılığın ne alakası var?
Kurgucu saldır.
Kurgu saldırısı. Klavye, mouse, monitör, mousepad, taşınabilir hard disk.
Benim elim de armut toplamıyor ha. Asabi robo saldırısı. Pıkar! Dışın dışın dışın.
<laughs> Ders verildi.
Sakin.
Dede, dede, bütün her şey televizyon şovuymuş.
Yapma ya. Bakayım ne kadar para olmuş. Bir anakart. Oh, parası çıkmış.
O zaman gidebiliriz.
Evet, ayı dede kaçar.
İşareti terk etmesene.
Ceniko'cum, televizyon şovu iptal oldu. Artık bütün halk eskisi gibi mutlu.
Oley! Eski halimize döndük. Çok mutluyuz. Yaşasın. Oley!
Çok mutluyuz.
Artık çöpleri toplayabilirim. Yuhuu!
E ne duruyoruz? Bana bir anakart yapıştıralım da keyfimiz yerine gelsin ya.
Tabii tabii. Ama önce küçük bir işim var.
He? Ay abi, ne yapıyorsun abi?
Biraz da biz eğlenelim değil mi?
Ah, hayır.
Al sana karpuz.
Oh, İmdat!
Al sana karpuz.
Oh!